Abi tamamlanmış sonsuz ne demek? Kitabın D N R'da yüz seksen lira. Benim kitap mı D N R'da yüz seksen lira? D N R'a geçmiş mi? Ha. Tamamlanmış sonsuz olamaz. Olamaz. It cannot exist. Belki teorik, teoride iş görüyor diye matematikçiler kullanıyordur, fizikçiler ama tamamlanmış sonsuz imkansız. Her konuda ne olursa olsun. Evrendeki atom sayısı da olsa bu ne olursa olsun illaki çok yüksek bir sayıya ulaş, ulaşsanız da sonsuzu tamamlayamazsınız. Sonsuzun şeyine ters. Tanımına ters. İşte Caner Hoca onu şeyi söylemek için anlatmış olabilir mi? Gazali e, çok çok haklı bir şekilde eksi sonsuzun olamayacağını söylüyor. Çünkü eksi sonsuz varsa biz şu ana şu anda var olamazdık. Bunun için tamamlanmış sonsuzun olması lazım ki biz bu ana gelelim. Ama sonsuz nasıl tamamlanabilir? Yani şeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Ortaokul matematik. Sonsuz eksi beş kaç ediyor? Yine sonsuz ediyor. Ha. Yani sonsuz eksi bir var olamayacağı için sonsuza kadar geriye de gidemez. Ve Gazali buradan evrenin bir başlangıcı olması gerektiğini düşünüyor. Çünkü eksi sonsuza ulaşamıyorsun. Evet, o, o argümanın kelam kozmolojik argümanı olmasının sebebi Gazali'nin ve diğer Müslüman düşünürlerin bu argümanda büyük bir payının olması. William Lane Craig bir jest geçmiş böyle Müslüman düşünürlere. İnsanlar çok hoşlanmıyor kelam kozmolojik argümanından ama ya bence çok net. Çok net bence yani.
Yaratıcının varlığı eksi sonsuza gidiyor ama değil mi? Şimdi onun varlığı ile bizimki bir değil. Eksi, onunki eksi sonsuza da gidiyor, artı sonsuza da gidiyor. Çünkü zamandan münezzeh adam. Biz zamana dahiliz. Evren zamana dahil. Adam zamandan münezzeh. Yani Tanrı'nın statüsü çok farklı. O yüzden çoğu zaman insan ve Tanrı arasında yapılan analojiler yanlıştır. Mesela Steven Pinker da dahil olmak üzere bir argüman sunuyorlar. Diyor ki, diyorlar ki Tanrı iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı bazı gerekçelere dayanarak yaratıyor. Peki Tanrı doğru ve yanlışı, ahlaki görevleri bir takım gerekçelere dayanarak yaratıyorsa biz niye o gerekçeleri kullanarak yaratamayalım ki? Tanrı ile bizim ne farkımız var diyorlar adeta. Be amına koyduğum. Birincisi Tanrı'nın gerekçelerini bilemezsin. Tahmincilik oynarsın, niyet okursun, tamamen bilemezsin. Ama ikincisi esas önemli olanı, biz gerekçeleri ahlaki görevlere çevirme gücüne sahip değiliz. O ontolojik sıçramayı yapamayız biz. Bunu yapabilecek olan Tanrı'dır. Sadece Tanrı'nın yapabileceği şeyleri insanın da yapabileceğini zannediyorlar. Şu şu gerekçelerimiz var, o zaman biz objektif ahlakı yarattık. Nah yarattın, yaratamazsın. Sen keşfedersin ahlakı. Dur hatta o, o bölümü kitaptan size okusam daha iyi olacak ya. Nerede? Çok uzunmuş cevabı, boş ver. Okurum demiştim de.
Bakın, gerekçe ve görev farklı şeylerdir. Benim bir, iş, bir işi yapmak için gerekçelerim olabilir. Motivasyonel gerekçelerim, şu gerekçelerim, bu gerekçelerim. Ama o şeyin görev olması çok farklıdır. Şöyle anlatayım size. Bir öğretmen sınıftaki öğrencilere ödev veriyor. Ve diyor ki, bak ödevi verdi, tamam. Normatiflik yaratıldı, görev yaratıldı. Ama diyor ki bu ödevden sö- sözlüğe çekilmeyeceksiniz. Ödevinizi kontrol etmeyeceğim. Sene sonu notunuzda da yaramayacak. Ve aynı zamanda da yapması çok zor. Günler alan bir ödev. Böyle nafile bir ödevi yapmak için gerekçen var mı? Hayır. Ama görevi yarattı bak adam. Anladın mı? Görevle gerekçe biri olmadan diğeri olabilen kavramlar. Şimdi tam sorunu şey. Öncelikle bu argümanı savunan sözü edilen filozoflar inşacılığı, abi yok bunları okuyamam ben size burada. Burada kitabın önceki kısmı, kısımlarını okumanız lazım. Yani şöyle bak, e, bu itiraza, buna benzer bir itiraza ilahi buyrukçu olmayan bir filozof olan Mark Schroeder şöyle yanıt veriyor. Bir ilahi buyruk teorisyeni olmamasına karşın Mark Schroeder de bu durumun Tanrı'nın statü farkıyla açıklanabileceğini öne sürer. Evet, çünkü Tanrı'nın statüsü ona insanın yapamayacağı şeyleri yapabilme gücü, yetkisi veriyor. Schroeder'e göre bu argüman aslında bir insan ile Tanrı arasındaki farkı açıklamamızı istek, istemektedir. Benim emrim zorunluluk yaratamazken niçin Tanrı'nın emri zorunluluk yaratabilmektedir sorusunun cevabı açık bir şekilde Tanrı'nın sahip olduğu özel statüdür. Aynısını gerekçeleri de uyarlayabiliriz. Böylece Tanrı'ya niçin itaat etmemiz gerektiği konusunda Tanrı'dan, Tanrı'nın emrinden ayrı bir zorunluluğa sahip olduğumuzu iddia etmeye gerek yoktur. Zira Tanrı emirde bulunarak hiçlikten zorunlulukları yaratabilecek statüdedir. Ancak insan bu statüye sahip değildir. Tanrı'nın gerekçelerine sahip olsa bile bu statüye sahip değildir. O hokus pokusu yapamaz insan. O gerekçelerden görev çıkarma işini insan yapamaz. Eğer evrende bir görev yoksa yoktur ki evrende bize ahlaki görev tayin etmez. Evren kim ki bana ahlaki görev tayin ediyor? Ki herhangi ahlak dışında bir şey söyleyin evrende, bize görev versin.
Cinayet işlememelisin. Yardımsever olmalısın. Yani ahlak dışında, tamam ta, ahlak da Tanrı'ya bağımlı zaten. Dü- dünyayı diyorum. Ne bize görev bindiriyor? Yaşama isteği. Yaşama isteği görev bindirmez. Gerekçe sağlar. Yaşama isteğine sahipsen oyunu kuralına göre oynarsın. İşte ne bileyim iyi bir hayat yaşamaya çalışırsın. Para kazanmaya çalışırsın. Kendine vakit ayırmaya çalışırsın. Yaşama isteği sana gerekçe sunar. Tamam mı? Çünkü yaşama isteğini nihai değer edinmişsindir. Sadece ahlak konu oldu mu evren bize görev dikte ediyor. Ve ilahi buyrukçular da haklı olarak diyor ki ya bunun statüsünün çok farklı olduğu ortada değil mi? Evrenin bize görev bindirmesi çok tuhaf bir şey. Var olamaz böyle bir şey. İmkanı yok. Hani bilimsel keşiflere boyun eğmek zorundayız ama onlar bile bize görev bindirmez. Yer çekimi kanunu. İtaat etmeliyiz istesek de istemesek de. Ama bana pencereden atlayıp atlamamam konusunda görev bindirmez. İşte buradan ilahi buyrukçular diyor ki ahlaki görev diye bir şeyin olması için bu atomlardan oluşan değersiz yığın olan evren yeterli değildir. Ayrıca bir emreden yaratıcıya, yani Tanrı'ya ihtiyacımız var. Ahlaki görevler konusunda. İtaat etmezsen ölürsün. İtaat edenlerle yolumuza devam ederiz. Bu kadar. O'Brien, tamam, okey. Objektif ahlaka inanmıyorsan bunu söyleyebilirsin. Ama konumuz objektif ahlak. Objektif ahlakın var olması için böyle bir şey yeterli değildir. Bu cevabı objektif ahlaka sunamaz. Benim karşı çıktığım görüşler objektif ahlakın olmadığını söyleyen görüşler değil. Ahlaki nihilizme ve türevlerine saygı duyuyorum ve makul, mantıklı görüşler. Ama Tanrı olmadan ahlak, objektif ahlakı sağlayabileceğini iddia eden görüşler ahlaki realizmdir bu başlıca. Hem götüm sikilsin hem ayranım dökülmesin. Bunun peşindeler. Olmaz öyle.